Yine aynı manzara, yine aynı kızım. Üçüncü ya da dördüncü, belki beşinci buluşmamız. Senede iki üç defa görüşüyoruz işte. Kızım, gel kızım, gel kızım. Artık tanıyor musun sen beni kızım? Artık sen beni tanıyor musun güzel kızım? Oy, hiç unutmuyor beni. Nasıl şikayetçi, nasıl şikayet ediyor kızım? Açlıktan, yoksulluktan, fakirlikten şikayet ediyor kızım. Gel kızım, gel bakayım, gel. Gel bakayım, evet kızım, evet, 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 evet ben sana. Evet, çok mu acıktın kızım? Çok mu acıktın? Ben sana bir sürü vereceğim şimdi, dur. Ben sana şimdi bir sürü vereceğim, dur bakayım. Dur bakayım. Ah, tamam kızım, hepsini sen yiyeceksin, tamam mı kızım? Hepsini sen yiyeceksin. Güzel kızım benim. Ben sana su da getireceğim şimdi. Isıra ısıra ye kızım. Isıra ısıra yersen daha iyi olur. Maşallah kızıma. Artık kaçmıyor benden. <laughs> Güzel kızım benim. Buyur kızım, bu da suyun. Mercimek kızım benim. Çok güzelsin. <laughs> Hadi afiyet olsun kızım. Sağlıcakla kal. Geldim kuzum, geldim ya. Geldim geldim kuzum geldim. Bak bak bak, yaramazlığa bak sen. Ha, Sibel de geldi. Sibel mi bu? Gelin bakayım. Gelin. Ay ay, sen kimsin? Tanışmıyoruz biz. Gel gel. Gel. Tamam tamam tamam, tanışıyormuşuz tanışıyormuşuz. Gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Nasılsın?
Allah'a şükür, seni sormalı abi.
Gel. Gel yukarı çıkın, yukarı çıkın. Hı. Hadi hadi. Hadi. Hadi doyurun karnınızı, hadi bakayım. Hadi.
Sen ne yaptın, ne diyorsun?
Allah Allah, kap nereye gitti?
Havadan mı?
Heh, bunu arıyor.
Oraya çıkart ya, buradan giremiyor.
He?
Yanına, ha, yanına koy, yanına koy.
Dur.
Açık oluyor.
Dur. Bir tane çalkalayalım, dur da. Hı, dur.
Su içiyorlar böyle.
Su önemli. Sen koymuyor musun balkona artık?
Ha var.
He? Var mı? Ha, iyi iyi.
Sıkıntı yok suda.
Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel kuş. Dur dur dur. Vereceğim sana da vereceğim, dur. Sana da vereceğim, gel. Gel. Gel bak gel. Gel gel gel. Aa, aa, aa. Tamam tamam. Hadi. Güzelce doyurun karnınızı. Suyunuzu da için, tamam mı? Pis, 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 pis. Çok mu acıktın kuş? Ha? Hadi Allah'a emanet olun. Abo. Abo. Hemen kızdı bana. Dur. Çok sinirli Zehra. Bunun adı Deli Zehra oldu. Deli Zehra koyduk bunun adını. Gel bakayım. Mama da beğenmiyor.
Beğenmiyor. Isırma, yaş mama yiyor onu yemiyor.
Gel. Gel bakayım. Gel bakayım hadi. Hadi. Hı. İyi hadi. Melek kızım da gelmiş bak. Bitirdin mi etini? Etini bitirdin mi? He? Kuru mama yemiyor musun? Gel. Gel meleğim gel.
Akuşum. Akuşum gel. Gel. Ağlama gel. Gel hadi. Gel. Gel meleğim gel. Gel bakayım. Melek kızım gel. Gel, korkuyor musun sen? Sen de korkuyor musun Deli Zehra'dan? Ben de korkuyorum. Vallahi ben de korkuyorum Deli Zehra'dan. Gel bakayım gel. Gel hadi. Tamam bir şey yapmıyor Deli Zehra gel. Karnını doyur gel. Gelmiyor gelmiyor gel. Gel. Gel kuzum. Şurada vereyim sana gel. Gel. Gel kuzum gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel hadi gel. Hadi burada ye. Zehra görmezsin hadi. Hadi. Hadi kuzum. Zehra'dan korkuyor. Abla iyi günler. Yemek mi bekliyordunuz? Beraber yiyelim mi? He? Gel kuzum gel. Gel bebeğim. Gel. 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 Mama getirdim sana gel. Gel. Gel buraya bırakıyorum gel. Gel bak gel. Gel. Gel doyur karnını gel bakayım. Gel. Gel ablacığım niye gidiyorsun? Ben sana mama getiriyorum da. Ha? Hadi. Hadi kızım. Afiyet olsun sana. Heh. Bulut bu demek he? Bulut. <laughs> Bıyıklı bulut. He.
Boncuk.
Boncuk bulut. Casper nerede?
Evde.
Casper evde mi? He. İyi.
Dur ya dur Allah.
Gelsin gelsin o da gelsin.
Şunu yediriyordum da ondan.
He?
Şunu yediriyordum da.
He.
He.
O heyecan arıyor şimdi.
Yumuşak ya.
Gel bakayım gel annem gel. Dur vereceğim vereceğim dur. Dur sakin olun bir vereceğim.
Umut'un annesi alıyor o da.
He?
Umut'un annesi.
Umut'un annesi.
Hmm.
Şunun annesi? Nerede?
Onun annesi ortalıkta yok.
Bihter.
Hayır Bihter değil Yaren.
Bihter.
Casper'ın kardeşi değil mi?
Kesper'in kardeş değil. Kesper'in kuzeni oluyor.
Kuzenim oluyor.
<laughs> Evet.
Gel.
Kuzeni mi?
Yaren'in yavrusu.
Gel bakayım gel.
Hangisi bu siyah olan?
Gel.
Hı hı.
Gel.
Bu da e,
Bu kim? Bu da Yaren'in.
Gofret. Bunun kardeşi olan.
Aynen.
Oy kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana. Nasıl oldu burnun bakayım dur bakayım burnuna bir bakayım dur.
Biraz daha iyiymiş.
Bakayım burnuna maşallah. İyisin iyi kızım iyisin. İyisin. Gel.
Mama yedi ye, bu sabah Muhammed.
Gel bakayım gel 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 gel.
Bu sabah mama yiyordu bu.
Gel gel bakayım gel.
Önceden yemiyordu da şimdi mama yiyor.
Gel kuzum gel.
O bizim için bir teselli oldu.
Hadi bakayım hadi. Heh. Can boğazdan gelir yiyin bakayım.
Aynen aynen. Ben hani şunu yutmazdım.
Heh, heh, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Kolay olur diye bunu ben aldım da yediriyordum.
Hadi bakayım. Heh. Heh.
Salmasa.
Gel. Gel hadi. Hadi bak. Hadi bakayım. Ye kuzum ye. Heh, oradan mı yiyeceksin? Hadi hadi ye. Uy Dalton gel. Dalton'a bak.
Aa, yok işte.
Minik Dalton gel bakayım. Gel sen de ye gel bakayım. Gel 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 hadi. Hadi hadi.
Dedim. Nasıl biliyorlar Seven abi? Hiç kimseye yaklaşmaz ha.
Kim?
Şu kimseye yaklaşmaz.
Onun boğazını gösterdin mi?
Ta sürtülüyor. Ha?
Onu götürüp boğazını göstersene.
Boğazını mı göstereyim?
Şanslı.
Hangisi istiyorsun?
Gel, gel kuzum.
Şanslı he.
Gel, gel. Gel, o bebek, o bebek. Kuzum, onu boğazına...
Göstereyim.
Hmm.
Şanslı diyorum ya. Yanaşmıyor, yakalayabilsem.
Ne? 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 Ne?
Yanaşsın gene.
Boncuk şuradan, boncuk şuradan gel.
Deme.
Ne oldu? Kim kime bağırdı?
Şanslı şey.
Heh, gel, gel.
Aha, anladım.
Gel, gel bakayım.
Altımızda kedi var.
Gel.
Sevgisi değil. Karışma.
Gelin, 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 gelin.
Kesmiş.
Gelin.
Aa, orada çıktı. Ne bileyim.
O yanaşmaz.
Çıtır ki.
Şu.
İsmini koyduk. Bu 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 bu
Gel kuzum, gel. Gel kuzum, gel, gel.
bu.
Gel. Gel. Gel bakayım, gel. Gel bebeğim, gel. Gel bebeğim, gel. Gel bebeğim, gel. Gel, gel hadi. Gel, gel bebeğim, gel, gel, gel. Gel bebeğim, gel. Sana getirdim. Sana getirdim bebeğim. Evet. Sana getirdim. Bak, Dalton yiyor. Gel kuzum, gel. Gel hadi. Hadi oradan git de ya, hadi. Hadi bak, git de ya hadi oradan. Hadi git de ya hadi. Hadi git de ya oradan hadi. Hadi. Hadi kuzum, hadi. Hadi ye. Sen de ye. Çekil, çekil. Hadi. Sen çekil bakayım, o yesin. Bebek yesin. Hadi kuzum, hadi. Hadi sen doktora gideceksin. Gel bakayım, gel. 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 Gel hadi. Hı. Sen de ye kuzum, sana da var tabii ki. Heh. Hmm. Gel bakayım. Gelin. Hani gelin bebekler. Gelin bakayım. Gelin. Evet. Evet, size geldim. Sizin için geldim. Gelin bakayım. <coughs> Gel. Gel kuzum. Gel. Gelin bakayım. <laughs> Manyak. Gel bakayım. Gelin. Gel hadi. Bebeklerini al da gel hadi. Gel. Gelin hadi. Hadi bebeklerini de çağır bebeklerini hadi. Hadi. Hadi bebekler yukarı. Yukarı bakayım. Heh. Hadi kuzum sen de. Koş. Koş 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 koş. Aferin. Aferin. Gel kuzum. Gel. Sen yedin ya, gel. Bebeğim. Ah. Ah. İki bebek de burada varmış. Hadi.
Yemeği.
Şunlar bak.
Hı.
Şurasında siyahlığı vardı çenesinde.
Yani.
Gel kızım. Gel bakayım.
O gelmiyor artık buraya pek şeylerden kestiği için, sütten kestiği için.
Hı. Maşallah maşallah. Bugün götürdün de bunu.
Götürdüm. Sabah götürdüm.
Temizlediler mi, baktılar mı burnuna? Ne yaptılar?
Ee, temizlediler, şey sıktı.
Hı, hı.
Enjektörle su.
Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Birazcık yese can gelecek de.
Ağzına koyunca.